Kanalım Yalın Hayat'a hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle bir kurabiye yapacağız ama böyle 3-5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir kurabiye. Görüntüsüne kesinlikle aldanmayın. Çok lezzetli arkadaşlar. Çayın yanına böyle 3-5 dakikada yapabilirsiniz. Vakit kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. 125 gram tereyağı kullandım. Yarım su bardağı sıvı yağ kullandım. Tereyağımız yumuşak olmalı oda ısısında. 1 adet yumurtamız var. 2 yemek kaşığı yoğurt. Yarım su bardağından biraz fazla toz şeker kullandım. Fazla şekerli kurabiye seviyorsanız şeker oranını bir miktar arttırabilirsiniz. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ilavesi yapıyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Unum daha önceden elendi. Videomu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar, eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açıp videomu beğenip yoruma minik bir emoji dahi bırakmanız videomun daha fazla kişiye ulaşmasına vesile olacaktır. Destekleriniz benim için çok kıymetli. 1 su bardağı kuru üzüm ve 1 su bardağına yakın ceviz kullandım. Ceviz tercihe bağlı, kullanmak istemezseniz kullanmayabilirsiniz. Yerine fındık da kullanabilirsiniz. Biraz şöyle harmanladıktan sonra cihazımı kapatıyorum. Bu arada cihazın performansını merak eden arkadaşlar varsa Karaca Multichef 1400 Watt kanalımda oynatma listesinde mevcut. Sucuk yapımı, kıyma yapımı ve cihazın performansı ile ilgili bir tanıtım videosu var. Diğer tarifleri yaptıkça da ekleyeceğim. İzleyebilirsiniz. Hamuru hazneden alıyorum.
Bu kurabiye şekli yok. Koparıp direkt şöyle bir iki düzenleyip hemen tepsiye alıyorum. Adı üzerinde perişan kurabiye. Görüntü perişan ama oldukça lezzetli bir kurabiye. Çok severim ben. Zaten cevizle üzümün veya fındıklı üzümün birleştiği kurabiyelere, keklere bayılıyorum. 180 derecede pişiriyoruz. Çok da bereketli. Altı üstü şöyle hafif kızarınca alıyoruz fırından. Fırından çıkardığınızda soğumasını bekleyin bir miktar. Gördüğünüz gibi mis gibi bir kurabiye. Çok da güzel kokuyor. Aklınıza takılan soruları yorumlara ekleyebilirsiniz arkadaşlar. En kısa sürede size dönüş yapmaya çalışıyorum. Deneyen tüm arkadaşlarıma afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.